Ve bana ulaşmadan geri.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bu videomda nelerden bahsedeceğim? Öncelikle bu videomda e, puanlar kaça kadar düşer ondan bahsedeceğim size. Şu kameram çok kötü ama ben güzelce tek tek söyleyeceğim her şeyi. Şimdi e, puanlar kaça kadar düşer? Diğer videomda kırk bin sağlıkçı alımında hani e, branş dağılım, tahmini branş dağılım sayısını açıklamıştım. E, tabii bu e, ben her böyle açıklamamda e, gerçekten e, sürekli beğenme tuşuna basanlar, hani umurumda değil de mesela hmm, kötü kötü yorum yapanlar, yani inanmıyorsanız izlemeyin. E, buyurun <laughs> arkadaşlar, yani izlemeyin, bu kadar basit. E, güvenmiyorsanız, izlenmiyorsanız izlemeyin. Size şunu söyleyeyim. Mesela bu öğretmen alımında hani on beş bin öğretmen alımı yapılacağı dedikleri zaman bütün kanallar dedi ki hadi yaşasın iki bin yirmi. Bütün haber kanalları haber yaptı. iki bin yirmiler işte on beş bin kaptı bilmem ne. Ben ne dedim? Hayır dedim, bu on beş bin iki bin yirmi birlerin hakkı ama dedim karma alım olacak dedim. Videomda sabittir arkadaşlar, videomda e, geçmiş tarihli videoma bakabilirsiniz. Ben kanalımı düzenleyeceğim. Oynatma listelerini ayıracağım ama şu anda öyle bir vaktim yok. E, bunu yapacağım. Daha kaliteli bir e, telefon alacağım vesaire. İşte bu işleri pek anlamıyorum, teknoloji işlerinden de. E, bunları halledeceğim sonra. Her neyse. Birincisi öngörüm buydu ve sadece e, söyleyen bendim. Yani bu videolara, kanallara bakın, sadece ben söyledim ve e, bu oldu. Ve e, yine öğretmen mülakat sıralamasını da e, branş, branş dağılımını da tahminlerimi söyledim. Ve tahminlerimin çoğu tuttu. Bazıları noktası noktasına tuttu yani arkadaşlar. E, ve bu videomda ne yapacağım peki? Yine tabii ki çok kötü yorumlar oluyor ama umurumda mı? Tabii ki değil. Ben devam edeceğim kendi öngörülerimi paylaşmaya. Burada ne paylaşacağım peki? Burada size e, öncelikle lisanstan başladım. E, kaç puana kadar iner? Onu paylaşacağım. Şimdi ben öngörümde bu kırk bin sağlıkçı alımında hemşire en az on sekiz bin kişi alınacağını söylemiştim. Bunun için bunu düşünmemin bazı sebepleri var. Hepsini videoda açıklamıyorum. Açıklasam video yirmi dakika otuz dakika sürer yani. Şimdi iki bin yirmi e, alınımında taban e, on iki bin sağlıkçı alımı olmuştu, hatırlıyorsunuz. E, daha çok hemşire alımı olmuştu. Yaklaşık altı bin beş bin dokuz yüz elli kişi ve taban puanı yetmiş üç nokta yediye kadar düşmüştü. Ben bu alımda taban puanının altmış sekizlere kadar düşeceğini düşünüyorum. E, belki altı olabilir ama şu şekilde çok alta inemiyorum. Çünkü o alanlarda yığılmaların çok fazla olduğunu düşünüyorum hemşire puanlarının.
Şimdi ebe alımına bakacak olursak ebelerin ise puanlarının çok e, daha fazla düşeceğini düşünüyorum. E, geçen on iki binlik alımda bin yedi yüz ebe alınmıştı ve taban puan altmış beş nokta üç ile kapatmıştı. E, ben bu öngörümse beş, en az beş bin kişi alınacağını düşünüyorum ve ebenin puanının elli sekizden daha aşağı düşeceğini düşünüyorum. Fizyoterapiste geçelim. Fizyoterapist e, ben çok ihtiyacın olduğunu düşünüyorum ve, e, ve gerçekten haksızlığa uğrayan bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çok yüksek puanlarla kapatıyorlar ve gönlümden istiyor ki bin tane fizyoterapist alımı yapılsın. Ama büyük ihtimalle öyle de öngörmüştüm. Fakat büyük ihtimalle dört yüz beş yüz arasında kalacak bu sayı. Ama yine bin tane öngörümde devam etmek istiyorum. Eğer e, bin tane alım olursa yetmiş beşlere kadar puan alınacağını düşünüyorum. Daha gerçekçi yorum yapacak olursak dört yüz beş yüz arası fizyoterapist alınacaksa seksenlere kadar düşebilir e, puan diyorum. Geçen alımda da puan doksan üç nokta yedilere düşmüştü. Sadece seksen beş alım olmuştu. Şimdi psikologdan bahsedelim. Psikologlar ise geçen alımda on iki binlik alımda yüz kişi alınmıştı arkadaşlar. Taban puanı da yine seksen dokuz nokta sekizlere düşmüştü. Ben bu e, kırk bin kişilik alımda dört yüzlere düşeceğini düşünüyorum. dört yüz kişi alınacağını düşünüyorum ve puanın da seksenlere düşeceğini düşünüyorum. Eğer e, diğer video, diğer e, branşları da paylaşacağım Allah'ın izniyle. E, fakat e, kanalıma abone olup eğer abone olursanız e, daha çok ben de daha hızlı paylaşım yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım paylaşmama gerek kalmaz. Bir an önce branş dağılımı sırası açıklanır. E, gerçi yine paylaşım yaparım çünkü hani ben e, kaç puana düşebileceğini hakkında yorum yapıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.